Bir de mesela birisi şu tarafıma dokundu. Ay şu an e, bu tarafıma dokunduysa bu tarafıma dokunması lazım. Hani dokundurana kadar elimden geleni yaparım. Mesela heh, şu an soluma da dokun Büşra. Oh dokun. Allah.
Arkadaşlar merhaba. Size takıntımı söylüyorum. Ayakta çişimi yaparken aynı zamanda sifona basıyorum. Sifonun bitimiyle çişimin bitimini denk getirmeye çalışıyorum. Bu size gariplik gelebilir ama benim için kendimle yarışın bir özeti gibi. Siz de ayakta çiş yaparken kapağı kaldırmayı unutmayın.
En büyük garip takıntım alarm kurarken beşin katlarını asla kullanmam. Şekil A'da görüldüğü gibi.
Benim takıntım elim yanlışlıkla bir yere değdiğinde öbür elimi de oraya değdirmek. Küçükken halı sahada maç izlerken bir adamın şortunun ipine elim değmişti. Öbür elimi de oraya değdiremiyordum ayıp olacak diye. Bakkaldan gidip çekirdek alıp adamın üstüne döküp ondan sonra elimi oraya değdirip takıntımı gerçekleştirmiştim.
Ciddi bir sıvı sabun takıntım var. Çünkü küçüklüğümden beri kalıp sabuna dokunamıyorum. Yani benim için dünyadaki en tiksinç şey kalıp sabun. Hani üstüme falan atsanız muhtemelen bayılırım yani. İkincisi çift sayılar. Çift sayılar, bütün volümler çift sayılarda kalmalı. Yoksa kafayı yiyorum.
Benim takıntım da bu tip durumlarda insanların kaç sene yaşadıklarını hesaplamak.
Abicim ben sana ne diyerek her istediğimi yaptırabilirim? Ne yaparak? Hadi kalk bana su getir. Getiriyor musun?
Hayır.
Yine de inanmam sonsuz aşka gelip geçer.
Bunun için bunu yaptığına inanamıyorum.
Eskiden herkes uyuyunca aa, acaba yaşıyorlar mı diye gidip tek tek nefeslerini kontrol ediyordum. Ama geçti.
Saça tikim var. Böyle üstüme falan geldiğinde uyuz oluyorum. Eskiden üstümde kendi saçımı bulduğumda bile iğrenirdim. Ama ince telli falan yine alıştım. Hele ki böyle siyah kalın saçlara hiç tahammül edemiyorum. Böyle bir de duşta ıslak ıslak yapışıyor. İçim fena.
Yanlış anlaşılmasın, benim niyetim hiçbir şekilde atışmak değil. Sonuçta başlık takıntılar ve bu da bir takıntı. Ama ben tırnak yiyen veya kenarlarını yolan insanların e, vebalı muamelesi görmesini doğru bulmuyorum. Çünkü bu bir psikolojik rahatsızlık ki bunu el takıntısı olan biri olarak söylüyorum. Teşekkür ederim.
Kahvaltıda önce tuzluları yerim, sonra tatlıya geçerim. Cüzdanımda küçük paraları en öne koyarım, büyükleri arkaya saklarım. Sigara içen erkeklerle sevgili olamıyorum. Ekmek yedikten sonra elimi böyle böyle yapmak zorunda hissediyorum.
Ya sizde de oluyor mu bilmiyorum ama bütün kıyafet askılarımın tek bir tarafa doğru bakması lazım. Başka bir ihtimal söz konusu bile değil yani. Hepsi tek bir tarafa doğru bakacak. Garip takıntı.
Yağmur'un pamuklarla garip bir takıntısı varmış.
Evet.
Ne var?
Koparamıyorum.
O nasıl bir takıntı?
Dişim kaşınıyor. <laughs> Gerçekten.
Kanka en garip takıntın ne?
Abi ya. Taşaklarımı vurunca çok kötü oluyorum. Ya vuruyormuş gibi yapsa bile. Garip ama. Ya.
Son yedi yıldır ojesiz ve manikürsüz hiç gezmedim. Bir günlük tatil bile olsa duş pomponumu mutlaka yanımda götürürüm. Ortalık dağınıksa, kapı kapalı değilse, ayaklarım açıktaysa veya makyajımı silmediysem asla uyuyamam. Ha bir de güzel kokular çok mutlu ettiği için beni uyurken bile parfüm sıkıyorum.
Bir barista üzerinde kalp şekli bulunan latte yaptığında onun beni beğendiğini düşünmem garip mi sizce? Yoksa ben mi çok yalnızım?
Toplu bir ortamda oturuyorsundur. Amına koyayım dersin. Şu an dediğim gibi. Po Allah ne gördüler? Ne o? Herkes de bir trip. Küfür etti. Siktirin gidin lan. Amına koyayım. Salak mısınız? Kaç yaşındasınız? Küsen var. Küfür etti. Ben gidiyorum.
Şu an şahit oldum.
Ulan tavuğu niye ilk önce haşlayıp sonra kızartıyorsun?
Abi daha yumuşak.
Niye zaman kaybettiriyor oğlum? Direkt haşlayalım. şey, kızartalım.
Hayır, çok, Çok Haş, haşlayacağız.
Haşlayalım.
Amına koyayım böyle takıntı mı olur ya? İlk önce haşlıyor sonra kızartıyor.
Şimdi benim bir arkadaşımın şöyle bir takıntısı var. Biz aynı ayak yürümek zorundayız. Ben ona şöyle şöyle çirkinlikler yapınca böyle benim yaptığımı <laughs> yapıyor. Hiç bak şey yapamadık bunu yıllardır.
En garip takıntım hava ne kadar sıcak olursa olsun örtünerek uyumak. Yoksa uyuyamıyorum abi yani. İmkanı yok.
Hani iPhone'da böyle kırmızı kırmızı bildirimler çıkıyor ya abi. Ben daha bir tane olur olmaz direkt silmem lazım. Yani çok fena takıntı. Onun birikme lüksü yok yani, asla birikemez.
Halk olarak kötü bir takıntımız var bence. Ee, bugün Beşiktaş'ın bir maçı var ve yabancı bir takımla başarı elde ederse Türk, Türkiye'nin başarısı olacak bir nevi. Ben bugün Galatasaray formamı giyip Beşiktaşlı bir arkadaşımın evine gidip maçı izleyeceğim ve Beşiktaş'ı destekleyeceğim. Böyle şeyleri takmayalım.
Bulaşık tezgahta kalsın, nefret ediyorum. Nefret ediyorum ama kendim de yıkamayacağım. Çünkü ellerim, deterjan alerjisi var.
Biraz sola kaydır kamerayı.
Bu yıkıyor, bu yıkıyor.
İşte bu yıkıyor.
Ama ya, nefret ya iğrenç kalmasın orada ya.
Arkadaşlar yeni telefon olsun, bilgisayar olsun, yeni herhangi bir elektronik alet olsun. Bunların üstündeki jelatin çıkarırken orgazmik sesler çıkarıp aşırı zevk alan bir ben mi varım?
Benim bazen şöyle bir şey oluyor. Birine vurunca diğerine de vurmam gerekiyor. Dur böyle olmadı. Mesela gülerken <laughs> yapıp böyle dizimize vuruyoruz ya. <laughs> Benim diğerine de vurmam gerekiyor. <laughs>
Yavuz, hı. Bak onu sağa değil de sola doğru karıştır kanka.
Sana ne lan?
Oğlum bir inanışa göre makarnayı sola değil de sağa doğru... Ka- Yavuz bak inanışlar önemli. Biraz azıcık inanç. Azıcık. Fazla ucundan. Fazla bir şey. Şimdi parmak kıtlatmaları...
Yapma.
Orası bir takıntıdır.
Dişim dişim kaşınıyor.
Kaşı dişini.
Gerçekten dişim kaşınıyor.
Siyah gözlü insanlarla uyuyamam veya koyu kahverengi. Hani bana böyle dik dik bakarsa gece uzak dur şeytan falan yaparım, bayağı korkunç. Yazım güzeldir. O gün deftere kötü yazarsam tüm defteri bir daha yapma ihtimalim var. Bayağı iğrenç. Ve yorganımın yumuşak olması gerekiyor. Pikeyle falan uyuyamam, böyle sarıl.
Ben her sıkıldığımda şu siyahlar var ya etrafta.
Hele ki rimelliyse kirpik koparıyorum ve bu çok kötü bir takıntı. Ve ben günde on bir on iki tane koparıyorum en az. Kirpik kalmayacak. Bir tek kalabalık.
Arkadaşlar merhaba. Ee, şunu sizinle paylaşmak istiyorum ki ben çok zor bir hayat yaşıyorum. Çünkü çok çok tuhaf takıntılarım var. Mesela bir insanın nefes almasından niye rahatsız olursun ki? Ben alıyorum. Hadi yaşa bak.
Ben bir ara adımlarımı sayardım sürekli ya. Bayağı ruh hastasıymışım herhalde. Ama korkmayın yani artık geçti. Saymıyorum adımlarımı. Daha sağlıklı bir bireyim gerçekten.
Herkes bu kadar dürüst olunca ben de anlatayım dedim. Evde yalnız kaldığım zamanlar ya hırsız girerse diye kendi kendime senaryo üretip kaçış planı yapıyorum. Bu çok garip. Bir de e, banyoya girdiğim zamanlar şarkı söylüyorum. Başkasının banyosuna girdiğim zaman da şarkı söylüyorum. Bu sefer sessiz söylüyorum.
Ben Nikola Tesla'yı çok sevdiğim için ondan örnek vereceğim. Ee, onun çok değişik takıntıları var. Şey mesela üç ve üçün katları şeklinde yapıyor her şeyi. Ee, bir de başladığı işi bitirme takıntısı var. Diyelim bir kitap başladı, yüz ciltlik bitir.
Benim garip takıntım sürekli böyle yapıyorum. Ne bileyim, hoşuma gidiyor. Ben de belki çok garip.
Yatarken odamın kapısı kapalı olacak, sıçarken tuvaletin kapısı açık. E, bu birçok erkekte var olan bir takıntı herhalde. Kulaklıkla dinlediğim müzikle yürürken adımlarımın senkronizasyonu. Bu da çoğumuzda var. Kollarında kıl olan kız.
Benim en büyük takıntım galiba yara bantları arkadaşlar. Yara bantlarına aşık bir insanım. Dayanamıyorum ya. Böyle bir yerime yara olmasa gerek yok. Parmağıma, koluma, burnuma, alnıma falan her tarafıma yapıştırasım geliyor. Hatta duvarıma bir şey asacakken bant yerine yara bandı kullanıyorum.
Ee, sevdiğim insanların böyle onlarla ilgili önemli harfleri veya doğum günlerini falan toplayıp çarpıp böyle <laughs> e, beşe eşitleme huyum var. <laughs> Tamam biliyorum biraz garip olabilir ama şans getirine inanırım.
Benim takıntım ise eğer kulaklık takmışsam, hele ki dubstep tarzı bir müzik çalıyorsa, uçak gelsin gene beni geçemez. Çok hızlı yürüyorum lan. Arkadaşlarla giderken falan böyle takıyorum kulaklığı. Sonra beni arıyorlar neredesin diye. Cidden başıma geldi.
Arkadaşlar bunu gerçekten ilginç bulacağınızı düşünüyorum. Ben kimseye profilimi dönemiyorum. Yani biriyle konuşurken ya da ortamda hoş bulduğum birisi varsa falan asla yanına oturmuyorum. Mesela mutlaka böyle önden olacak. Yani <laughs> takıntı işte.
Ben şey yapıyorum ya. Bir kitabı beğenmesem bile sonuna kadar oyur, oyur, oyurmak, uyumak ne? Uyu, okurum. Uyumak ne? Uyumak ne?
Benim de garip takıntılarım. Tırnaklarım kesim. Tırnak konusu açılınca fena oluyorum. üç dört yaşımdan <laughs> beri böyleyim. Kesinlikle kesemiyorum. Çok uzamaları lazım. Saçımı uzatamıyorum. Bu en uzun hali, o yüzden sürekli şapka takıyorum. Genelde dört numara.
Bu etler sayesinde kendi takıntımı fark ettim. Sizin garip takıntılarınızı izleyip size anlatırken deniyorum. Ondan sonra bir bakıyorum sizin takıntınız benim takıntım olmuş. Evet. Artık izlemeyeceğim. <laughs> Yasaklı.
Yaklaş. Ben tanımadığım insanların kıyafetlerini düzeltiyorum. Tek yakası falan kalkmış ve bir gömleğin arkası falan dışarıda. Onu düzeltmem lazım. O, o, o orada duramaz. O gözümün önünde durur, du- duramaz ya. Ya yapma. Bir gün cidden dayak yiyeceğim.
Ya çok saçma biliyorum ama böyle otobüsteyken biri benim yanıma oturmayıp da başkasının yanına oturunca neden benim yanıma oturmuyor acaba diye düşünüp kendimi kötü hissediyorum.
Sivri şeylere asla bakamıyorum. Mesela iğne. Oturur ağlarım. <sighs> Bazen gerçekten gerizekalı mıyım diye düşünüyorum. Allah'ım bana akıl ver.
İşemeden önce muhakkak o klozetin içine önce bir tüküreceğim. Ondan sonra oturup işeyeceğim. Takıntı, tik, neyin kafası onu hiç bilmiyorum, sormayın.
Meselayın benim garip bir takıntım olarak yeni bir insanla tanıştığım zaman demek gibi bir takıntım galiba var.
Benim takıntının ötesinde bir ruh hastalığı sorunum var. Herkesin, yani çok fazla kişinin sevdiği şeyleri sevemiyorum abi. Çok sevdiğim bir şey bir gün çok popüler olursa, ortam orospusu yapılırsa gerçekten soğuyorum. Ve kaçarak uzaklaşıyorum.
Ritmik seslere karşı garip bir takıntım var. Mesela etrafımda düzenli gelen bir ses oldu mu mutlaka elim veya ayağımla eşlik ediyorum. Saatin tik tağı, arabanın sinyali veya topuklu ayakkabıyla yürürken çıkan sesler falan, bunlara her zaman eşlik ederim.
Benim bir çift sayılara takıntım var. Mesela bir şeyi yaptıysam iki kere yapmam gerekiyor böyle. Tırnağımı şöyle yaptıysam bir kere daha yapmam gerekiyor mesela. Bir de şey, mesela kaldırımların kenarlarında sarı ve beyaz çizgiler var ya, sarıyla beyazı da birer kere basacağım ve arka, yani sarıya basacağım sonra
Kağıt parada Atatürk'leri aynı yöne baktırır, daha sonra cüzdanıma koyarım. Sigaranın ilk fırtını asla çekmem, önce dışarı üflerim. Evim dahil bir klozete oturacaksam selpakla güzelce bir silerim, yoksa oturmam.
Garip takıntılarımdan birisi bulduğum her şeyin jelatinini ya da etiketini çıkarırım. Örneğin sigara. Ya bunu niye koyuyorsun sen yani? Sinir. Be rahatladım çıkardım valla, oh oh.
Bende de garip takıntılardan var. Örneğin sodayı kesinlikle e, bardaktan içemiyorum. E, şişeden içmem lazım. Yoksa tadının değiştiğine inanıyorum. Halbuki çok saçma olduğunu da biliyorum. Soda aynı soda ama maalesef şişeden olmayınca olmuyor.
Yalnız taksiye bineceğim zaman arkaya oturamıyorum. Beyefendi gibi hissetmekten korkuyorum kendimi. Bir de taksici ayıp olacakmış gibi geliyor.
Böyle bir insanın dibime girerek konuşmasından nefret ediyorum. Ağzın kokuyor. Bütün sivilcelerini görüyorum. Dibime gelme. Ayrıca sevmediğim birinin bana dokunmasından nefret ediyorum. Ah, don't touch me. Lütfen.
Benim çok garip bir takıntım var arkadaşlar. Mesela burnumla biri oynadığında, şöyle bastırdığında falan direkt şöyle düzeltirim yani. Ya da kulağımla. Aynı şekilde. <laughs> Biliyorum çok garip ama.
Acaba gözlüğüm yamuldu mu diye kontrol ediyorum sürekli.
Yapamamış. Siktir ya. Sol elimdeydi. Sağ elimde değmedi. Bu fazla mı değdi ya? Eşit oldu mu acaba?